Herkese merhabalar. Üroloji uzmanı Abdülkadir Tepeler'in YouTube kanalındayız. Bugün sizlerden gelen en sık soruları cevaplıyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özge.
Hocam hatta size şöyle hitap ediyorlar, HoLEP'in kralı. Ne diyorsunuz bunun için?
Estağfurullah. Yani uzun yıllardır tabii HoLEP yapıyoruz. Gerçekten vaka sayımız da binleri geçti.
İstanbul'a ilk getiren sizsiniz hocam.
Evet, birçok merkezde tabii HoLEP eğitimini biz gidip vermiştik. Hastalarımız da memnun. Maşallah.
Hocam maşallah diyelim.
Nazar değmesin diyelim Özge. Evet.
Hocam hastalarımız HoLEP ameliyatı ile ilgili bize yazmışlar. Merak ettikleri soruları biz de size böyle bir sıraladık.
Tamam.
Onları cevaplayacağız böyle kısa kısa.
Tamam, olur.
Hazırsanız başlıyorum.
Tamam.
Demişler ki HoLEP ameliyatı için prostat büyüklüğü önemli mi?
HoLEP ameliyatı köken olarak, çıkış yolu olarak aslında büyük prostatlar için ilk etapta öncelikli önerildi ama HoLEP için bir boyut sınırı yok. Mesela ben meslek hayatımda elli altmış grama da uygulanabilir ama üç yüz dört yüz grama da uyguladım.
Hı hı.
Dolayısıyla dört yüz gramdı en büyük prostat ama tabii her boyuta uygulanabilen bir yöntem.
En yüksek yaptığınız hangisi hocam? dört yüz gram. Hı hı. Hı hı.
Fark şu, niye bu boyut özellikle soruluyor? Şimdi bizim kılavuzlarda da seksen gramın altındaki prostatlarda farklı tedavi alternatifleri de var.
Hı hı.
Ne var mesela? Tur var, Rezum olabilir, HoLEP, TULEP de olabilir. Ama HoLEP, TULEP'in özellikle ön plana birinci önerildiği grup büyük prostatlar. Neler bunlar? seksen veya yüz gramdan büyük prostatlara mutlaka HoLEP önerilir diyoruz. Birinci önerimiz bu.
Hı hı.
Ama küçük prostatlarda diğer yöntemlerde uygulanabilir. Dolayısıyla HoLEP için bir boyut sınırı yoktur. Ama HoLEP'in en ön planda olduğu grup özellikle büyük prostatlardır.
HoLEP ameliyatı oldu hasta. Cinselliği etkilenir mi?
HoLEP ameliyatının özellikle bu kullandığımız lazer enerjisinin prostata, özellikle kapsüle difüzyon, özellikle penetre olma imkanı çok kısıtlı.
Hı hı.
E, tam prostatın kapsülünün dışından da sertleşme sinirleri ilerlediği için biz HoLEP ameliyatı sırasında sertleşme sinirlerine bir zarar vermiyoruz. Dolayısıyla kişinin ereksiyonu, sertleşmesi olumsuz etkilenmez. Ancak cinsellik deyince sadece sertleşme değil, meni çıkışını da konuşmak lazım. HoLEP olsun, TULEP olsun, tur ameliyatı olsun veya açık prostat ameliyatı olsun. Bunların hepsinde meni çıkışı bozulacaktır. Dolayısıyla ben HoLEP ameliyatı yaptığım hastaların hepsine söylüyorum, sizin meni çıkışınız çok çok yüksek ihtimalle yüzde doksanın üzerinde bir oranda bozulacaktır.
Hı hı. Hı hı. Hocam bu en sık sorulan soru.
Tabii.
İdrar kaçırır mı hasta ameliyat sonrası?
Ee, bu da çok önemli. Tabii bu soruyu cevaplarken biz yapılan bilimsel çalışmaları göz önünde bulunduruyoruz. Kendi tecrübemden de anlattığım şu. Biz tabii orada prostatın kabuktan tamamen sıyırıyoruz. Sfinkter dediğimiz idrar kontrolünü sağlayan kaslara zarar vermiyoruz. Hatta erken liberasyon dediğimiz tekniğimizde kasları ilk etapta ayırıp bu prostattan prostatı güzel bir şekilde enükle ediyoruz, doğurtuyoruz.
Hı hı.
Ancak bu kaslar uzun zamandır tam aktive olmayan kaslar ve özellikle de prostatı da orada çıkardığımızda büyük bir boşluk oluşuyor. Dolayısıyla hastalar ilk dönemde bazen hafif damlatma yaşayabiliyorlar. Tabii bu hastadan hastaya da değişen bir durum. Hep örnek veriyorum.
Hı hı.
seksen yaş üstü fiziksel aktivitesi iyi olmayan hastalarda bazen gerçekten idrar kaçırma görebiliyoruz.
Uzun süre sondalıysa mesela.
Uzun süre sondalı olan, dediğin gibi özellikle ileri yaş hastalarda, çok kilolu, nörojenik sıkıntıları olan, diyabeti olan hastalarda bazen idrar kaçırma görebiliyoruz.
Hı.
Ama diğer hasta grubunda, özellikle fit, dinç, sağlıklı olan hasta grubunda damla dahi idrar kaçırma görmüyoruz. Tabii burada cerrahın tekniği de çok önemli. Eğer tecrübeli bir cerrah olduysanız oradaki kasları güzel bir şekilde koruyup idrar koruma mekanizmaları, idrar kaçırmayı önleyen mekanizmaları koruduğu sürece idrar kaçırma olmayacaktır. Ha şunu da söyleyeyim, idrar damlatma genelde geçici oluyor. Özellikle ilk haftalarda birkaç damla kaçırma olurken ilerleyen haftalarda zaman geçtikçe hastaların çoğusunda idrar kaçırma kendiliğinden spontan düzeliyor.
Peki bu yöntem tekrarlar mı prostat hastalığında?
E, HoLEP yöntemi prostatın kabuktan itibaren tamamen çıkarıldığı bir yöntem. Ben şey örneğini veriyorum. Kurbanda koyundan kendi postunu sıyırırlar ya, o şekilde veya bir portakalın içinde kabuğundan sıyırırız ya, aynı şekilde o prostatın büyüyen adenom dokusunu çıkardığımız için bunun tekrarlama ihtimali binde birin altındadır.
Hı hı. Hı hı.
Ama şayet idrar borusunda bir darlık varsa hastalar bazen biz eş zamanlı olarak idrar borusunda bir darlık saptıyoruz. Hastalarıma da söylüyorum. Bakın sizin prostatınız tekrarlamayabilir ama bu idrar borusunda oluşan darlık tekrarlayabilir.
Darlık. Her yaşa uygulanır mı hocam? En genç ve en yaşlı hastanızı öğrenebilir miyim?
Ee, benim en genç yaptığım hasta kırk dört yaşındaydı. En yaşlı hastamız da doksan beş yaşındaydı. Dolayısıyla bu yaşa bakan bir durum değil.
Hı hı.
Hasta eğer ameliyat olmaya elverişliyse hastanın yaşı hiç fark etmez. Bazen bize de telefonla soruyorlar işte yaşlı hastalarda uygulanabilir mi?
Evet.
Bizim babamız var, dedemiz var seksen seksen beş yaşında, doksan yaşında.
Evet. Evet.
Dediğim gibi hastanın eğer ek hastalıklarda varsa ilgili branşlarla konsülte ettikten sonra biz anestezi için onay aldıysak bu ameliyatı gerçekleştirebiliriz. Dediğim gibi en ileri yaş doksan beş yaşındaki bir meslektaşımızdı yaptığım hasta.
Hocam kronik rahatsızlığı var, şekeri var, kalbi var, koa hastası ya da hasta anestezi ile komple uyutulamayacak ama spinalde yapılabilir, onayı aldık.
Evet. Evet.
Yapılır mı hastalara?
Yapılır. Bazen karşılaşıyoruz biz de hastanın çok ciddi koahı var veya bazen farklı sıkıntıları oluyor.
Hı hı.
Anestezi işte diyor ki şöyle yaparız, böyle yaparız. Biz dediğim gibi her hastayı detaylı bir şekilde ameliyat öncesinde değerlendiriyoruz. Hatta bizim dışımızda biz hastayı fiziksel önce bir muayenesini yapıp genel durumuna bakıp ek hastalıklarını, kullandığı ilaçları görüyoruz ve akabinde sizi ilgili branş hekimlere, mesela koahı varsa mutlaka bir göğüs hastalıkları uzmanına, e, stenti varsa evet dediğim gibi bunları mutlaka bir kardiyolojiyle konsülte ediyoruz.
Kardiyolojik sıkıntısı var, kan sulandırıcı kullanıyor mesela. Hı hı.
Genelde bizim yaptığımız hasta grubu hep yaşlı hasta olduğu için çok farklı eş hastalıkları olabiliyor. İlgili branşlara danışıp mutlaka iyi bir anestezi muayenesi de ameliyat öncesi ben hatta günler öncesinden anesteziye gösteriyorum. Bütün bunları hallettikten sonra hastaya gerekirse genel anestezi, gerekirse spinal anestezi, gerekirse epidural kombine anesteziyle bu ameliyatları gerçekleştirebiliyoruz.
Hocam hastayı muayene ettiniz, prostat ameliyatı yapacağız ama hastanın eş zamanlı böbrek taşını gördünüz ya da bir kasık fıtığı. Aynı anda yapılır mı?
Mesane taşı veya kastettiğin.
Evet.
Evet, hastalarda genelde prostatı büyüyen hastalarda Eş zamanlı olarak bazen o tıkanıklığa bağlı olarak mesane taşı oluşabiliyor. Veya hasta uzun süre ıkındığı için bazen kasık fıtığı olabiliyor.
Hı hı.
Biz bu durumda eğer hastanın da anestezi almaya uygunsa eş zamanlı olarak zaten girmişken kamerayla prostatını hallederken eş zamanlı olarak mesanedeki taşlarını da halledebiliyoruz. Hatta bazen tesadüfen hastanın prostatını hallettikten sonra mesanesinde tümör saptadığımız hastalar da olabiliyor.
Hmm.
Hasta görüntülemeler yapılmış ama atlanmış bir şekilde giriyoruz, sürpriz mesanede tümör veya mesane taşı olabiliyor. Biz bunları da eş zamanlı olarak hem mesane taşını, kasık fıtığını eş zamanlı olarak ameliyat edebiliyoruz.
Hı hı. Hocam en korktukları şey sonda. Ne kadar ameliyat sonrası sondalı kalacaklar?
Sonda. Ee, tabii bu cerrahtan cerraha, hastadan hastaya değişmekle beraber ben kendi pratiğim, ben genelde hastanede iki gün kadar yatırıyorum. Ama bazen hastalar birinci gün evlerine gidebilecek durumda oluyorlar ama ben genelde ileri yaş hastalar oldukları için iki gün, iki gece takip ediyorum bu hastalarımı. Benim rutin pratiğim, ameliyat yaptık, iki gece hastanede yattı. İkinci gecede geçirdikten sonraki sabah genelde hastanın sondasını çekiyorum. Yani iki gün sonra sondasını çekiyorum.
Hı hı.
Hasta spontan idrarını yapıyor ve sonrasında eve gönderiyorum. Ama bazı hastalarımız da var ki idrar borusunda darlığı olabiliyor.
Hı hı.
Bu durumda ben üç beş gün kadar daha sondasının kalmasını istiyorum.
Hocam çok güzel bir soru sormuşlar. Demişler ki HoLEP ameliyatı olanlar prostat kanserinden korunmuş oluyor mu? Yani prostatı alındı bitti mi?
Güzel mi? Değil, bitmiyor. Tabii şimdi prostat kanseri prostatın periferik zonundan, genelde kapsül hattından gelişiyor. Biz HoLEP ameliyatında ise prostat kapsülünden itibaren içteki adenom dokusunu temizliyoruz. Dolayısıyla kapsül orada duruyor. Yani prostat kanserinin orijin aldığı nokta orada.
Hı.
Dolayısıyla hastaların HoLEP ameliyatından sonra da yılda bir kere P S A'larını kontrol ettirmeleri gerekiyor. Ben meslek hayatımda bu tarz hastalar karşılaştım. HoLEP yapmışız, prostat küçülmüş, sadece orada kapsül kalmış ama P S A'sı yükselip biyopsi yaptığımız ve kanser saptadığımız hastalar oldu.
Hı. Hocam peki HoLEP için tecrübe gerekiyor mu? Herkes HoLEP yapabilir mi?
Herkes HoLEP yapamaz arkadaşlar. Ben hani HoLEP'in mentorluğunu yaptım iki sene boyunca.
Hı hı.
Tüm Türkiye'ye, hatta Kıbrıs'a gidip bunun eğitimini verdik. HoLEP meslek hayatımdaki gördüğüm en zor ameliyatlardan biri. Bir kişinin HoLEP'te uzman, tecrübeli olabilmesi için en az altmış hatta yüz vaka yapıyor olması lazım. Genellikle de küçük prostatlardan başlamaları lazım. Yeni başlayacak, HoLEP eğitimine yeni başlayacak kişilerin. Dolayısıyla HoLEP mutlaka tecrübeli ellerde veya bir mentor eşliğinde yapılması gereken bir ameliyat. Günümüzde tabii çok farklı merkezler var. Herkes yapıyorum diyor ama bu eğitim HoLEP merkezlerinin artmasıyla beraber komplikasyon artıyor.
Ne olabilir hocam? En kötü hastamızda ne gibi kötü sonuçlar olabilir?
Ne olabilir? En basitinden bir ameliyat süresi uzayabilir.
Hı hı.
Hatta üretra darlığını biz sık karşılaşıyoruz. Bunun da nedeni bu HoLEP vaka yapan merkezlerin sayısının artmasıyla beraber tabii ameliyat uzun sürüyor. Özellikle de yirmi altı French daha kalın alet genelde kullanılıyor. Biz tabii kliniğimizde şu an yirmi iki French daha ince çaplı endoskopik aletler kullanarak HoLEP ameliyatını gerçekleştiriyoruz. Uzun süren bir ameliyat, özellikle de eğer kişinin tecrübesi yoksa yüz gramdan büyük bir prostat içerisinde kişi kaybolup resmen boğulabiliyor ve ameliyat da uzun sürüyor.
Hı hı. Hı hı.
Uzun süreli bir anestezi alıyor. Hatta anlatayım, ben bir özel sektörde bir ameliyat yapacağım merkeze gittiğimde hocam hasta için yoğun bakım ayarladık dediler. Niçin yoğun bakım dedim. Daha önce yapan hekimlerin hastaları genellikle yoğun bakıma çıkarılmış.
Hı.
Bizim şimdiye kadar çok şükür yaptığımız hastalarda böyle bir komplikasyonla karşılaşmadık. Başımıza gelmedi çok şükür. Cerrahın tecrübesi arttıkça komplikasyonlar azalıyor, ameliyat süresi kısalıyor, kontinans oranı azalıyor, üretre darlığı riski azalıyor. Bu çok önemli.
Yazalım. Hocam ameliyat sonrası nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Bu da çok soruluyor. Ben ameliyat öncesinde de anlatıyorum. Hastaları taburcu ederken de anlatıyorum. Kısaca bol bol su içmeleri. Bir kere idrarın güzel bir şekilde o kapsülden sıyırdık ama o bölgede yine hafif kanamalar olabilir. Hastaların mutlaka bol sıvı tüketmesini, özellikle bir ay boyunca bunlara dikkat etmesini istiyorum.
Hı hı.
Bir ay boyunca ağır kaldırmasınlar. Cinsel aktiviteden, ağır egzersizlerden uzak durmalarını öneriyoruz. Acı baharatlı yiyecek tüketmemeleri özellikle bir ay söylüyorum.
Hı hı.
Kabız kalmamalarını, ıkınmamalarını özellikle bir ay boyunca tembihliyorum. Mutlaka diyorum bunlara harfiyen uyacaksınız.
Dikkat edin. Hı hı.
Bir aydan sonra ancak cinsel aktivite başladı. Mesela benim başıma geldi. Üçüncü haftada kanamayla gelen bir hastam oldu. Sordum, ne yaptın? Hocam biz işte eşimle beraber olduk. Veya hasta bazen ıkınıp öksürüp farklı hareketlerde bulunabiliyor.
Hı hı.
Veya bir hastama ben Kegel egzersizleri yapmasını önermiştim. Hasta dedi ki hocam öyle bir sıktım ki kendimi. O sırada tabii yüksek basınçla beraber o bizim lazerle durdurduğumuz damarlarda, küçük kılcal damarlarda açılma ve kanamalar görülebiliyor.
Kanama.
Bir ay boyunca özellikle dikkat etsinler. Tabii iş hayatına birinci haftada dönüyorlar ama e, özellikle ağır egzersizler, cinsel aktivite için bir ay beklemeleri öneriyorum.
Hı hı. Teşekkür ederiz hocam, ağzınıza sağlık.
Rica ederiz Özgür.
Bugün hocamızla HoLEP ameliyatında en sık sorduğunuz soruları cevapladık. Eğer merak ettiğiniz sorular varsa lütfen bize yazınız.